Seviyesinin arttırılmasına vesile olabilecek bir program gibi gözükmüyor maalesef. Bakınız bütçe açığı iki bin yirmi iki yılında yüz kırk üç milyar lira olan bütçe açığının iki bin yirmi üç yılı sonu itibariyle bir trilyon altı yüz otuz üç milyar liraya çıkacağı bu programda öngörülüyor. Geçen sene iki bin yirmi ikide yüz kırk üç milyar lira, bu sene bir trilyon altı yüz otuz üç milyar lira, yani bir senede geçen seneden bu seneye bütçe açığı on iki misli artıyor. iki bin yirmi dört yılında bütçe açığı iki trilyon altı yüz elli iki milyar lira olacak deniyor. Denk bütçe yapılmadan borçlanmaya devam ederek borç faizi ödemekten kurtulamayacağımızı yıllardan beri ifade ediyoruz. Bakınız merhum liderimiz Erbakan hocamız on bir aylık kısa bir sürede koalisyonla iktidarda olmasına rağmen ilk